Başrollerinde Engin Akyürek'in rol aldığı Sefirin Kızı dizisinde, yaprak dökümü yaşanıyor. Neslihan Atagül'ün sağlık sorunları nedeniyle diziyi bırakması hayranlarını üzerken, yerine Engin Akyürek'le Kara Para Aşk dizisinde başrolleri paylaşan Tuğba Büyüküstün getirildi. Sefirin Kızı dizisinden, bir ayrılık haberi daha geldi. Uraz Kaygılaroğlu'nun, yaklaşık iki ay sonra, Sefirin Kızı dizisinden ayrılacağı konuşuluyordu. Ancak, dizide yepyeni bir hikaye başlayacağı için, planlanan ayrılık öne çekildi. Gediz Işıklı karakterine hayat veren Kaygılaroğlu, diziye bir ila iki bölüm içinde veda edeceği öğrenildi. Sefirin Kızı dizisinde, yeni hikaye ve yeni kadronun nasıl şekilleneceği ise merak konusu.